Herkese selamlar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Steve tasarımı yapmıştık. Bizimkisi birazcık ördek ağızlı olmuştu, değişik olmuştu ama genel itibariyle Steve'e benzetmeyi başardık. Bu dersimizde de Creeper'ı tasarlamayı planladım. Öncelikle yeni tasarım oluştura basalım. Burası da açılırken hemen şuraya Creeper yazarsak eğer. Evet, Creeper böyle bir arkadaştı. Yandan görünüşlü olanını bulursak eğer, yani şöyle bir görüntü ya da aşağıdakiler gibi. Evet, bunda çok fazla alacalı renkler var. Biz düz bir yeşil renk kullanacağız arkadaşlar. Bu kadar detay olmayacak. Yüz kısmı için de gene siyah renkleri kullanarak tasarımımızı tamamlayacağız. Çünkü bizim hani bu kadar renkli yapmamız, şuna benzeyecek aşağı yukarı renk olarak ya da görüntü olarak. Ama bizim hani bu kadar Tinkercad'de renkli yapmamız birazcık zor. Yani her biri ayrı ayrı kutu olarak düşünülürse yapılabilir ama bu hani hepimizin saatlerini alır. Dilerseniz siz hani vaktiniz varsa ve uğraşmak istiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle başlayalım tasarımımıza. Önce ayak kısmını yapacağız yine kutularla. Sonra iki ayağın tam üzerine, köşelerine gelecek şekilde bir kutu çıkartacağız. Çıkarttığımız kutunun üzerine ortalanmış bir kafa ayarlayacağız. Ve böylece tasarımımızı tamamlayacağız. Takribi 1, 2, 3, 4, gözler içinde işte 5, 6, 7, 8, bıyık için 9, 10, 10 tane falan kutu kullanacağız arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. Buradaki şeyler arkadaşlar, hani biz bunun birebir aynısını zaten yapamayız. Hani benzerini yapmaya çalışırız. Neden aynısı olmaz? İşte ölçüsünü yanlış alırız. Bizim gözümüze büyük gelmiştir ama gerçekte o kadar büyük değildir. Göz küçük kalmıştır ya da büyük olmuştur. İşte bıyık kısmı tam oturmamıştır gibi gibi farklılıklar muhakkak olacaktır. O yüzden hani bu tarz ufak şeyler, hatalar önemli değil. Genel itibariyle benzettiysek ve işte yüzünde ufak hatalar olduysa çok sorun değil. Ama siz daha çok çabalayıp bu ufak sorunları düzeltebilirsiniz. Aslında her videonun altına muhakkak bunu ekliyorum. Yani birebir aynısı olmayabilir. Ufak hatalar olabilir. Çünkü biz bunun yaratıcısı değiliz. Yani biz tasarlamadık bunu baştan sona kadar. O yüzden tabii ki de böyle şeyler olacak. Moral bozmayın. Sadece daha çok emek harcayın, daha çok zaman harcayın. Kesinlikle ortaya güzel işler çıkartacaksınızdır. Öncelikle kutuyu aldım. Şimdi ayak kısmını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakın, çok alçak olmasın. Şöyle de çok geniş oldu. Şöyle bir bakalım resmimize. Evet, bakın da yerden birazcık yüksek. Yandan da çok kalın değil. Bu kalınlık iyi ama yüksekliğini arttıralım. En son büyük büyük yapıyorum. Çünkü büyük tasarım yapmak küçüğe göre her zaman daha kolay olur.
Yani şekliniz şöyle olursa arkadaşlar, şöyle minicik bir şey olursa bunu işte seçmesi, taşıması ya da etrafındaki noktalara basması problem oluyor ama bakın büyük şekilde böyle bir probleminiz yok. Çünkü bütün noktalar ya da seçmek istediğiniz, dokunmak istediğiniz her alan geniş geniş olduğu için rahatlıkla yapacaksınızdır. İşte bir tane yeşil renk seçeceğiz demiştim. Şu yeşil mi yapsak? Bakalım renklerine ağırlıklı neymiş. Bu yeşil de olabilir. İşte bir ton koyusu da olabilir. Bu çok koyu oldu. Şu yeşilden devam ediyorum. Şimdi bundan bir tane daha çoğaltıyorum arkadaşlar. Şöyle yanına doğru kaydırdım. Araya böyle bir göz kararı bir boşluk bırakın. Ne kadar isterseniz. Biz hani gövdesinin genişliğini ayarlayacağız. Ya da gövdesinin genişliğini şöyle 3 aşağı 5 yukarı. Sanki ayakla aynı genişlikte. Bakın burada kutular var, sayabiliriz. 1, 2, 3, 4. Doğru saydım. 4 kutu da bu. Yani araya şöyle yapalım. Bu kalsın burada madem. Şöyle koydum. Bundan bir tane daha şöyle çoğalttım. Bakın direkt yanına gitti. Eğer sizde böyle olmazsa tekrar seçip çoğalta basıp şöyle yana doğru kaydırın arkadaşlar. Evet. Şimdi şu aradaki boşlukları ayarladıktan sonra ortadakini yukarıya çıkartacağım. O benim gövde kısmım olacak. Evet, sanki arada boşluk kalmamış. Güzel olmuş. Ayarlamışız bunları. Evet, şimdi bunu böyle birazcık daha yerden yukarıya doğru kaldıracağız. Şimdi şunların yüksekliğine göre yapabiliriz. 43'müş. Bunu da yerden yüksekliğini 43 yaparsak bizim sorunumuz çözülecek. Havuç 53 oldu. 43. Evet, 43 yaptık arkadaşlar. Bak şu görüntüyü elde ettik. Şöyle yandan baktığımız an itibariyle gördünüz mü? Tam şu köşelere dokunmuş. Bizimkisi tam olarak böyle oldu. Bizimki sadece biraz sanki geniş olmuş. Şöyle hepsini seçelim. Genişliğini birazcık daha azaltalım. Evet, gövde kısmını arttırıyorum. Ayaktan ne kadar uzun? Ayaktan yaklaşık bir iki kat daha uzun gibi. Şöyle deneyelim, hemen test edelim. Bunun yerden yüksekliği 43'müş. O zaman hani takribi 86 gibi falan bir görsel olacak. Şöyle bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar bizim gövdemiz ve ayaklarımız tamam. Şimdi yapacağımız şey şu. Şu arkadaştan bir tane daha çoğaltalım. Ama bunu şöyle biraz inceltelim. Çünkü kafa kısmını yapacağız. Şöyle hızlıca yukarıya doğru kaydırdım. Şimdi bunun yüksekliğini falan ayarlayacağız arkadaşlar. Oralara çok takılmayın. En son düzelteceğiz. Şöyle düzeltelim. Bir tane daha aşağı indirelim. Şuralardan da bakın çıkıntılar yaptım. Bunu yaparken dikkat etmemiz gereken husus şu ayak kısmında bakın şuradaki hizasını geçmemeli. Ortalama bir görsel olmalı arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu ayakla gövdeyi seçtim ve gruplandıra bastım. Şimdi bunlar hep sabit kalsın. Çünkü bunu kafa kısmını hizalamam gerekecek şimdi. Kafa kısmına bakalım. Bütün şekilleri aynı anda seçtim. Hizalama düğmesine bastım. Pardon, gruplandır oldu. Hizalaya bastım. Şimdi ne diyordum? Ortada hizala. Zaten onu ortaya getirmiş. Şöyle bir görüntü oldu. Yandan bakınca bakalım.
Evet, yani iki kutu gibi bir boşluk bırakmışlar orijinalinde. Bizimki iki kutudan sanki biraz fazla mı oldu? Yo, iyi oldu bence. Böyle kalsın. Kafa kısmını da yaptık. Şimdi önemli olan göz detayları. Şöyle yüzün daha çok belli olduğu bir yere bakalım. Mesela şuna bakabiliriz. Büyük bir siyah kareye, tekrar büyük siyah kareye. Bakın iki siyah karenin arasına böyle ince bir siyah kare, ağız ve bıyıkları böyle yapmışlar. Hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yüzün ön kısmı burası. O yüzden bakın şunu aldım, buraya koydum. Bu arkadaşın kafa kısmının gözlerini yerde tasarlayacağım. En sonda gözleri de koyacağız arkadaşlar. Hatta bunu bir de şöyle yan çevireceğim. Çünkü bu benim için gerçekten daha kolay olacak. Yaparken sizler de fark edeceksiniz. Şöyle olabildiğince de yere indireyim. Şöyle kalsın. Bakın yarısı aşağıda, yarısından çoğu aşağıda, bir kısmı yukarıda kaldı. Sebebi tamamen kolay çalışmak arkadaşlar. Şimdi yüz burası olacağı için sadece yüzün üzerine çalışacağız. Şimdi böyle bir görüntü yaparsak mesela bu çok büyük oldu. Şöyle biraz küçültelim göz için. Mesela bakalım. Evet, güzel oldu ama bakın bu sanki biraz daha inceymiş. Şunu biraz daha şöyle kalınlaştıralım. Daha kare gibi olması gerekiyormuş. 62'ymiş. Yan taraf ne? 57. Bunu da 62 yapalım madem. 62 62. Evet, şimdi bunu buraya koydum. Şöyle bakalım. Evet, biraz şöyle yukarıda boşluk var. Kenara çok yakın. Şöyle gibi. Bu arkadaşın şöyle yüksekliğini azaltıyorum. Gözüksün yani. Bunun rengi de ne yapıyorduk? Siyah. Bir tane daha çoğalttım bundan. Şöyle sağa doğru kaydırdım. Evet, şöyle göz kararı yaptım. Sanki eşitler gibi. Ama şimdi bakın burada arada çok boşluk yok. Ortaya dolduruyordu. O yüzden gözleri biraz daha sanki büyütmem lazım. Şöyle 15'e 15 bir yapalım, test edelim. Kutu olsun. Evet, sanki 15'e 15 daha iyi olacak arkadaşlar. Şöyle kaydıralım bunu da. Evet, sonra ne vardı arada? Bakın arada ince bir burun. Hemen şundan bir tane daha çoğalttım. Aşağı doğru kaydırıyorum. Şöyle araya. Evet, bak şunu bir tane daha kaydırırsak eğer. Ya da bunu kaydıralım şöyle. Evet, şimdi bakın bu burnu şuradan şöyle küçülttüm. Bakın, burun kısmını yaptık şurada. Şimdi altına gözü geçmeyecek hizada. Bakın burada da aynı şekilde gözü geçmiyor. Gözün ortalarına kadar geliyor. Böyle bir kutucuk daha ekleyeceğiz. Bundan çoğaltalım. Ne demiştik? Gözü geçmeyecek arkadaşlar. Gözün orta hizasına falan gelecek. Bunda göz kararı ayarlayacaksınız. Yani işte burada da yapabilirsiniz. Burada da hani size kalmış. Şöyle aşağı doğru da biraz uzatmamız lazımdı sanki. Bakayım. Evet. Sonra şuralara, altlara birer tane kutu ekleyeceğiz. Hemen buradan onu da çoğaltalım.
Şöyle yaptım. Şöyle bir görüntü. Şuradan da küçültürsek eğer, bunları birbirine yapıştırırsak, çoğalttım burayı da. Yana doğru kaydırdım. Sanki yüz kısmı Steve'in yüzünden daha güzel oldu arkadaşlar bence. Çok renkli dedim. Şuradan. Vallahi Steve'in yüzünden daha güzel oldu. Evet, şöyle bakalım. Evet, şu arası biraz daha genişmiş sanki. Bakın şuradaki ara bizimkinden biraz daha geniş. Kutuları küçültebilirsiniz. Deneyelim. Ayıralım tekrar. Şuradan kutuları 8 yaptım. Bunu da 8 yapalım. Tekrar gruplandıralım. Katı dedim. Çok renkli dedim. Evet. Böyle bir görsel çıktı. Şimdi bu arkadaşı Creeper'ın kafa kısmına, yani şuranın üzerine koyacağız. Şimdi bunun yerden yüksekliğine baktım. 129'muş arkadaşlar. Seçtim. Öncelikle kafayı bir çevirelim. Şuradan dedim ki bakın yük havaya kaldır. 129 direkt yazdım. Bakın havaya kalktı. İki şeklimi aynı anda seçtim. Hizalama düğmesine bastım. Ortada hizala. Tekrar ortada hizala. Sonra bütün şekillerimi aynı anda seçtim. Gruplandır dedim. Evet, şimdi klavyeden Shift'e basıp beyaz noktaya da basarak bakın Creeper'ı küçülttüm. Artık çalışma düzleme sığdırdım. İlk yaptığımda çok büyük yapmıştım. Evet, bakın büyük tasarımı küçülttük. Normalde bunları böyle incik incik boncuk boncuk uğraşmamız lazımdı ama ne yaptık? Büyük tasarladık. Büyük tasarlayarak işlerimizi kolaylaştırdık. En sonunda da böyle küçük bir hale getirerek sorunu çözdük. Evet, Creeper tasarımı da bu kadardı. Creeper. Ben adını değiştirmeyi unutmuşum tasarımımı. Siz unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle değiştirin. Minecraft Creeper. Evet, burada da Creeper tasarımımızı tamamlamış olduk. Evet, buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.